Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de sekiz bin kupaya kasıyoruz. İnşallah oluruz. Bir aydır video atamıyorum, köydeydim. Neyse hızlıca başlayalım. İlk rakibimiz Cesuje. Cesuje. Nereden o buz golemi attı. Şöyle arkadan iskeletler bırakalım. Ne oynuyor? iki nokta altı mı oynuyor acaba? Evet, iki nokta altı oynuyor gibi duruyor yani, başka bir şey ol- olmaz herhalde. Tesla'yı bırakalım hemen. Bir cadı bırakalım arkadan. Prens atağa çıkacağım. Kuleye vurmasın. Silahşör vurdu. Öf, bayağı geriye düştük. Bu arada adamın kule seviyesi ne kadar düşük lan. Topu elinden çıkarttı, döndüremez herhalde. Lan son saniye şey attı, buz golemi attı. Topu yıkamadığı için atmıyorlar. Arkadan bir yavru ejderha çıkalım. Bakalım ne yapacak. Taş attı. Bir iskeletler bakalım. Geldiği zaman da mızrak atacağım ama şey atabilir. Birinci atabilir, evet. Şuradan da şey. Zehir vuruyor mu? Vuruyor. Neyse Pekka vur lan. Vur lan. Arkasından koşup gidiyor Allah'ım. Çatı bırakacağım. Biraz agresif oynadım ama. Cadı alır onu. Cadı şu evrimli şeyleri kes lan. Top atmaz burada. Mesela kulede de eskisi kadar güçlü değil. Ya abi son saniye atma ya. Şey atacak da yine de atalım, bir şey olmaz. Top atacak. Bir an kaçırdı diyecektim de. Aldık kuleyi, güzel. Sadece defans yapsam bile maçı alıyorum da ben yine bir atak yapayım. Çıkamasın böyle. Atak yapalım, devam edelim. üç taş geliyor mu? üç taç. Koç bininci basalım hemen. Hadi oğlum sal maçı ya. Güzel güzel emirlerimizden atalım tekrardan. İlk maçı galibiyetle aldık. Galibiyet yaptık, güzel. Devam ediyoruz.
Bu ne lan? Sasek. Sasek bir iki üç. bir iki üç. üç iki bir. Çıkmıyorsa başlamıyorsa arkadan cadıyla baş... Ya on beş seviyeni Bunlar gelsin. Lan! Ya. Şansıma tövbe tövbe. Oraya gitmemesinin sebebi ne? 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 Niye gitmedi mesela? Lan ne çabuk döndürdü. Lan şuraya bir tane vur lan. Eşek ya. O ne lan? Var ya şu an çok sinirliyim. Oğlum bu nasıl deste lan? Ya tek istedim şu an şu adamı yenebilmek. Bak başka hiçbir şey istemiyorum. Şu maçı yeneyim, başka hiçbir şey istemiyorum. Oğlum bunlar nasıl emojiler lan? Tamam anladık. En buzlu şeyler sende. Lan yavru ejderha gel artık. Hemen kuleye isteyerek açmadım. Ne atacak? Ne oldu lan? Yavru ejderhanın ölmesini bekledi büyük ihtimalle. İskeletler. Şöyle atayım. Şunu atalım. Atak kartı yoktu lan değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Prens bıraktım bir tane. Bak çete tahmini geliyor. İzle. Lan. Ee, olmadı işte, olmadı. Çok kötü oldu abi. Ne güzel çete tahmini yapıyorduk. Çete bırakalım. İskeletler bırakalım, canı da artar. Bir prens köprüde. Ölme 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 Allah'ım. Ya çete tahmini yap, şimdi yapmak lazım değil mi? Geç kaldık. Ne attı lan, büyücü atmış. Ne pek yetiş. Vurmasın kuleye.
Koç binicisi atabileceği ne var? Kulesi var mıydı? Ya atma şunu. Kulesi olmasa ne olur? Vurdurtmuyor ki. Yakın ama önde adam şu an. Her an köprüden bir şey atabilir. Cadı bırakalım arkaya. İksirimi bitirmeyeceğim. Bir prens. Soldan herhangi bir şey atabileceği için iksiri bitirmememiz lazım. Bir yavru ejderha. İnşallah soldan hiçbir şey atmaz. Bir koç binici bıraktım. Binası yok çünkü. Ama yoklar. Hadi. Çok iyi. Bekleyelim biraz. Öndeyiz, çok iyi. Arkadan cadıyla çıkalım. Köprüden prens. İskeletler. Ne olur vurma. Ne olur vurma. Ne olur ne olur vurma vurma oklar. Alma. Kuleyi almasın yeter. Kuleyi alma. elli. Lan nasıl? Lan nasıl aldı ya? Ya. Tamam. Şu an bir şey demek istemiyorum. Oğlum nasıl vurdu ya? Mini crazy. Arkadan cadıyla. Tam bize cadı atalım. Fırın almış. Şu an çok güçlü bir kart olduğu için. Alması lazım. İskeletler de lan bu kadar hızlı başlanmaz lan. Çok büyük hasar yedik. Keşke savunsaydım doğru, doğru düzgün. Biraz bırakacağım köprüye. Ölmüyor çünkü cadı. Na, lan. Vurur ki. Vurursun lan. Bir şey atmasın da vursun. Ama tam sağdan daha fazla vurduk. Güzel öne geçirdi. Acaba kulesi var mıdır? Bazıları almıyor da. Pekka. Sağdan koşmayı daha erken atmam lazım da. Atayım ya, atmayayım. İyi ki atmamışız. Sola bir cadı bırakalım. Sağda bir iskeletler bırakacağım. Duruma göre de bir mini pekka. Ne gerek var mini pekka koymaya. Tamam. Pekka'yı eritiyor orada. Cadı. Çok güzel. Soldan mı gitsem? Sağdan bir prens bırakalım biz. Çarplanırsın değil mi ona giderken? Çok iyi. Tamam, iki taraflı geldik. Tamam, sağ kule bizim. Çok iyi. Çok iyi abi ya. Bu kadar. Bir teste bırakalım. Bir oklar gelirse. Gelmedi. Şimdi oklar. Biraz geç oldu ama. Geç olsun güç olmasın demişler abi.
Köprüden bir şey yapalım hemen. Şöyle. Ne attı lan? Allah. Mini Pekka gel. Mini Pekka'yı kesecek. Ama kule vurur mu? Vurur. Biraz yetiş. Yetişmedi gitti kule. Büyüsü vardır herhalde ya. Bir yavru ejderha bıraktık şuradan. Tamam hadi. <clears throat> Bir oklar. Bir oklar daha çevir otuz saniyede ya. İskeletler bırakayım. Koç birincisi. Roket attı tamam. Tamam, iksiri yok. Vurur. İksiri yok abi, çok güzel. Yakalandı. Ya çok vurmadık da vurdu ama iyi. Yavru ejderha. İyi geliyor. Ama üç taça geliyor yani. Vurur mu lan üç taç? İskeletler. <clears throat> Mini Pekka. Lan. Cadıya vurma lan. Ölmedi lan. Kes lan. Ya oğlum Mini Pekka hızlı vur ya. Neyse tamam, onu kesti güzel. Bunun kulesi yoktu değil mi? Koç binici bastım köprüde. Tabii şövalye atsın bir şey olmaz. Roket attı. Bekleyelim, cadı atacağım. Cadıyı koyduk. Bir yavru ejderha. Tersten geliyor. İskeletler. Oklar. Kuleye vermesek yeter. Mini Pekka yetişir. Yetişir mi lan? Yetişmez değil mi? Yok. Neyse tamam. Yine aldı onu. Koç bininci basacağım şimdi. <clears throat> Roket atmadığı sürece vurur. Çok güzel. Şöyle güzel emojilerden atmaya devam. Bunu da yendik. Kaç kupa olduk? Görelim. elli sekiz. İki maç yenmem lazım. İnşallah yeneriz. Değil mi? Yanlış hesaplamadım. Evet. Evet. Bol şans dedi. Biz de bol şans diyelim. Kalp de atsak mı? De kalp atalım hadi. <laughs> Manyak mısın lan sen? Hmm. Hmm. Arkadan bir canı bırakalım. Şöyle bir şunu atalım.
Yavru ejderha yapacağım. Vurmasın abi. Cadımız gitmesin. Ne attı lan? Cehennem ejderhası atmış. Bir prens hata gelir mi? Bir atak bir anda. Ne atacaksın? Ya oğlum. Niye mega oynuyorsun niye? Mini pekka lan iksir yok şerefsizim gel. Bak güzel başladık, mega atıyor hacı. Olmaz böyle, ayıp. Mega. Bir tane vurması yeter abi, çok iyi. Bir Tesla. O yüzde de var. Şu, nerede? Ha, şunu atalım. Şuradan bir ok emojisi vardı, ona bir bakayım. Heh, bunu atacağım. O ne lan, arkadaş yüzde attı emojilere bak. Cadı bıraktım. Ya cadı diyorum, koç beni bıraktım çok merak. Kulesi olabilir, o yüzden de atmayacağım. Vurdu. Çok güzel vurdu. Bir cadı. İskeletler. Bir de mini pekka'ya versin. Şurada mini pekka. Cadıyı kesse yeter. Öldü de. Cadıyı kesmese benim için yeter. Şu güzel kas emojimizi atalım. Kasları görüyor musun diyor. Bir de prens bırakacağım ya. Yavru ejderha savunamıyor. <clears throat> Tam mini pek atmış zaten, güzel. Koç binici basalım köprüden. Yoklar çok agresif olur. Of, bir tane daha vurur mu? Vurur. Tamam maç. Bu maç bizim acı vermem burada. <sighs> İyi oyundu mu? Sinirlendim. <clears throat> Bir prens. Bir oklar. Bir evrimle Tesla. Buna bunu atarım abi. Mega oynuyorsun hacı, hayırdır? Megacıları sevmem. Çıktı mı? Ha bu. Açalım bakalım ne çıkıyor. İskeletler de on beş tane iskeletler, ben ne yapayım hacı? Hadi açın. Ne? O, o ne? Öyle bir şey görmedim. Şu çöp kartı abi, değiştir şunu. Hadi hacı düzgün bir şey var. Destansı değil mi? Ha. Destansıdan da benim işime yarayan yok. Boş ver. Sıradan değiştirelim. İskeletler gelsin. İskeletler ver. Bitti. Vay.
Hadi inşallah yeneriz, bismillah. Şu maçı yendik mi bizimdir abi sekiz bin. Gel buraya. Çok verdi Berkay. Berkay gel buraya Berkay. Bol şans dedi bak. Bununla da iyi başlıyoruz ama yine kötü bitir bitirmeyelim. Biraz gelsin öyle atacağız. Lan niye atmadı? At. Ne attı o? Ha. Mini Pekka. Cadı iskeletler temizlesen mi artık? Buradan bir iskeletler. O iskeletler çok önemliydi. O olmasa şu an maçı kaybetmiştik. O kuleye vuruyor. O yüzden yavrucuları. Cadı hayatta abi. Ne attı lan? Lan oğlum. Bir öncekinde de yok muydu o ya? Çok geç attım mesela. Cehennem arasını savunur herhalde ya. Tamam. Kulesi var mıdır? Şöyle bir şey yapsak mı? Neyse. Arkadan cadıyla çıkalım yine. Ya da tersten çıkalım. Savunursa kartları birikmez. Kule takısına var mısın reis? Gel kule takısı bırak orayı. Kule takısı. Hadi sen sağa savun, sağa boş ver orayı. Sağa savun he hadi. Ya oğlum. Allah Allah. Niye niye Berkay niye? Niye lan niye? Ölme lan. Vur lan bir tane daha. Öldü ya. Üf. Hasar veremedik. Şu an bir koç binci atasım geldi valla. Attım gitti. İçimde kalırdı. Ya oha. Cadıyı bırak abi. Arkaya da beni Pekka. Şerefsizsin doğru diyor senin oklarını. Bir prens bıraktık, hızlı geliyoruz. Mega şövalye atamaz. Bir oklar. Ya Mega şövalyeni yeter atmayın abi. Mega oynamayın ya. Orada adam çok feci geliyor. Bu maçı yenileceğiz galiba. Onu görmeyeceğiz. Ona bir şey yapamam şu an. İskeletler ona. Lan hadi lan. Yavru ejderha mecbur. Oo bitti ki maç. Alkışlayalım, ne yapalım. Ya sen niye onu görüyorsun? Allah'ın ya. Gitti ki kule. Allah'ım ya. Bitti zaten, maç bitti. Ya onu da vurdurtma zaten. Vurdurtma ya. Onu vurdurursam kuleye kaybedeceğim. Uf, video çok hızlı oluyor.
Ya arkadaşlar. <laughs> Bu video burada devam etmeyeceğim. Başka bir videoda sekiz bin olur. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.